Çocuklar, tatil bitti.
Evet.
on gün aradan sonra bakalım nasıl bir maç çıkaracaksınız. Tatilde o kadar maç yaptınız, çok iyiydi. Bakalım burada nasıl olacak? Sol ayakla.
Tamam.
Tamam mı? Sol ayakla çok sektiren başlar. Yusuf Emre iki, üç, dört. Ama çok güzeldi. Aferin. Kendinden emin bir şekilde dört yaptın. Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, beş, al beş. Aferin. Süpersiniz oğlum. Sol ayaklarınız var ya, baya baya gelişim gösteriyor bak. Bu kolay bir şey değil bu yaptığınız. Ve maça Ömer Eymen başlıyor. beşte devre, onda biter. Sizden çok güzel performans bekliyorum. Tatil dönüşü kendi sahanızda. Ömer Eymen Yusuf Emre'den sekti korner. Ömer Eymen, kornerlerde ben varım. Efendim?
Hem istiyorsa tek kullanabilir.
İsterse tek kullansın. Ömer Eymen pasını verdi. Semih kaldırdı. Ömer Eymen çok güzel bir vuruş denedi, olmadı. Yusuf Emre şimdi oyuna başlıyor. Yusuf Emre geçemedi. Ömer Eymen bir sıfır. Yusuf Emre bir sıfır geri düştü. Yusuf Emre bir çalım denedi. Taça mı çıkıyor? Çıkmadı. Yusuf Emre sola doğru çekti. Bir daha geri çekerken Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen. Ömer Eymen sola çekti. Çok güzel bir vuruş. Kimden çıktı?
Benden.
Ömer Eymen'den çıktı. Taç atışı Yusuf Emre tarafından kullanılıyor. Yusuf Emre sola çekti. Yusuf Emre gole gidiyor. Sağ çok güzel çekti Yusuf Emre. bir bir.
Benim de benim.
Kevin De Bruyne sevinci yapmak istedi ama bilmiyor.
Benim.
Maç bir bire geldi. Ömer Eymen oyunu başlatıyor şimdi. Aferin bak, bugün çok güzel oynuyorsunuz çocuklar. Ömer Eymen çalımını atamadı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Geçemedi. Kimden en son çıktı? Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlatıyor. Ömer Eymen sola doğru çekiyor. Ömer Eymen yap gökkuşağını, geç kardeşini. Ömer Eymen çok bekledin ama çok güzel bir geçiş. Yusuf Emre çok güzel araya girdi ama Ömer Eymen iki bir. Kendi gol sevincini yaptı. Maç iki bire geldi. Yusuf Emre yap gökkuşağını demeden yaptı. Yusuf Emre çok güzel bir şekilde geçti ama Ömer Eymen araya girdi. Topu aldı Yusuf Emre. Ömer Eymen topu geri çekti. Korner çizgisinde yapamadı gökkuşağını Yusuf Emre. Yakın mesafeden avut attı.
Maç iki bir Ömer Eymen'in üstünlüğüyle devam ediyor. Oğlum ikide bir denemeyin ya. Ömer Eymen gökkuşağını denedi, geçti. Top hala Ömer Eymen'de. Yeni öğrendiğiniz hareketleri yapın. Ömer Eymen rövaşata mı deneyecek? Yapamadı. Top Yusuf Emre'de. Yusuf Emre Ömer Eymen'in üstünden attı. Ömer Eymen araya girdi. Taç.
Ha gitti.
İtmedin, hayır.
Gitti bitti.
İtmedin.
Ya
Kendi şey denedi. Rövaşata denedi.
ben ama birazcık gittim.
Tamam o zaman fol. Ver abini.
Tamam tamam.
Hayır hayır ver. Madem o kadar ittim diyorsun, itmişsindir. Maç iki bir. Ömer Eymen fol atışını kullandı. Az farklı dışarı çıktı. Yusuf Emre hızlı başladı. Ömer Eymen'in bacak arasından geçen top iki iki. Yusuf Emre skoru iki ikiye getirdi. Ömer Eymen başlıyor şimdi. Ömer Eymen ayağına dolama. Penaltı verdirme bana. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen topu çizgide yakaladı. Top hala Ömer Eymen'de. Aferin. Çok güzel bir fake. Hala Ömer Eymen'de. Ömer Eymen olmadı. Yusuf Emre yakaladı. Geçemedi Ömer Eymen'i. Top hala Ömer Eymen'de. Ömer Eymen'in vuruşu. Yusuf Emre bir bacak arası attı. Yusuf Emre skor iki iki. Yusuf Emre çok güzel bir şekilde geçti. Ömer Eymen araya giremedi. Yusuf Emre gole gidiyor. üç iki.
Oh.
Ne oldu? Sen araya girerken o topa vurdu. Gol geçerli. Skor üç iki. Bunlar olabilir. Ömer Eymen hızlı başladı. Maç üç iki. Ömer Eymen gole gidiyor. üç üç. Penaltı Yusuf Emre.
Ne yapıyor ya?
Kıvranıyordunuz, bir anda kalktın oğlum. Skor üç üç. Yusuf Emre penaltı kullanacak. Sonra Yusuf Emre'den başlıyor. Sol ayakla deniyor. Yusuf Emre atamadı. Top Yusuf Emre de ver.
Ver.
Skor üç üç. Penaltıyı verdim çünkü hakemi de kandırdın. Ağlarken hemen kalktın. Skor üç üç. Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Yusuf Emre taca çıktı. Ömer Eymen bir çalım çizgide mi? Çıktı mı? Hakem görmedim diyor. dört üç. Çıktı mı? Çıktı mı top orada?
Ay.
Efendim?
Ay.
Çıkmadı mı? Çıkmadı diyor. Ama sonra bakacağız. Yusuf Emre dört üç geri düştü. Yusuf Emre. Top hala Yusuf Emre'de, dört dört.
Başa baş giden bir mücadele. Ömer Eymen gökkuşağı yaptı. Top taca çıktı. Yusuf Emre hızlı başladı. Ömer Eymen araya girdi. Korner atışıyla Yusuf Emre başlıyor. Pasını verdi. İlk top serbest, ver ver.
Ya.
İlk top serbest olsun oğlum, öyle olmaz. Skor dört dört. Yusuf Emre kornerle oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre korner atışını kullandı. Ömer Eymen, benden alamayacaksın topu. Bak.
Bak ya.
Aldı. Ama alamazsın ki. Ömer Eymen bir anda Semih'ten topu alınca Semih araya girdi ve pasını doğru kişiye verdi. Ömer Eymen tekrardan araya girdi. Çizgide yakaladı. Yusuf Emre'ye bir çalım. Skor dört dört. Ömer Eymen direkten döndü. Yusuf Emre gole gidiyor. Çok güzel sola çekti. Oo, korner. Skor dört dört. Yusuf Emre'ye yine pasını verdi. Yusuf Emre'ye çıkarttım. Sol ayak denedi, olmadı. Aferin, çok güzel. Süper. Skor dört dört. Ömer Eymen çalımını atamadı. Bacak arası denedi ama top kornere çıktı. Yusuf Emre pasını verdi. Semih havaya kaldırdı. Yusuf Emre olmadı. Yarım vole vurdu. Ama atamadı. Ömer Eymen çok güzel geçti Yusuf Emre'yi. Yusuf Emre araya girdi. Korneri çıkarttı. Ömer Eymen kullandı. Semih. Ömer Eymen röveşata attı, olmadı. Top hala Ömer Eymen'de. Kendi sahasına doğru gidiyor. Taç. Skor dört dört. Yusuf Emre hızlı başladı. Yusuf Emre çok güzel sağa çekti. Ömer Eymen araya girdi. Korner. Aferin çocuklar. Süpersiniz. Skor dört dört. Yusuf Emre korneri kullandı. Semih çıkarttı. Yusuf Emre. beş dört ilk yarı sona eriyor. İkinci yarıya Yusuf Emre başlıyor.
Skor beş dört.
Başlayayım.
Başla. Yusuf Emre oyunu başlattı. Aferin çocuklar. Yani kondisyonunuz da çok iyi. Yusuf Emre geçti Ömer Eymen'i ama Ömer Eymen tam bir defans oyuncusu gibi rakibiyle kale arasına girerek topun avuta çıkmasına izin verdi. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen gole gidiyor. Senden mi? Yusuf Emre gol olmasına izin vermiyor. Korner. Aferin Yusuf Emre. Ömer Eymen korner atışını kullandı. Semih çıkarttı. Ömer Eymen sol ayağıyla röveşatasını denedi, olmadı. Yusuf Emre oyunu başlattı. Ömer Eymen çok hızlı araya girdi. Ömer Eymen direkten dışarı çıktı. Maç beş dört Yusuf Emre'nin üstünlüğüyle devam ediyor. Yusuf Emre oyunu başlattı. Çok güzel bir çalım. Geçti Ömer Eymen'i. Ömer Eymen gidemezsin dedi.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Çıksana üstüne.
Bir şey yok. Skor beş dört. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatacak. Ne oldu?
Topu çiviseydim baba.
Fol yok ama çivin elisine batmış.
E tamam, ne yapayım?
<laughs> Elisine. Skor beş dört. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Şimdi sol ayak denedi. Tekrardan taç. Yusuf Emre sağa çekti. Gole gidiyor. Direkten dışarı çıktı. Korner. Yusuf Emre korner atışını kullandı. Semih, Semih kaldırdı.
Ne yapıyor?
Oğlum az kalsın kafa kafaya vuruyordunuz derken Ömer Eymen. beş beş. Efendim?
Ne yapıyor?
Bir şey yapmadı ki, kafasıyla almaya çalıştı. Skor beş beş. <laughs> Ömer Eymen sevinirken Yusuf Emre avuta attı. <laughs> Skor beş beş. Ömer Eymen gol sevincini yaptı, oyunu başlattı. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen'de, bir çalım derken yapamadı. Yusuf Emre'ye araya giremedi Ömer Eymen'den. Top dışarı çıktı. Yusuf Emre oyunu başlattı. Ömer Yusuf Emre çalımını atmaya çalışıyor. Yusuf Emre topuk denedi. Ömer Eymen aldı. Yusuf Emre atladı ama olmadı. Skor altı beş. Efendim?
Beş beş.
beş beş oldu ya az önce hatta.
Ben Sen kayarken
Yusuf Emre hızlı başladı. Solundan attı. Sağından geçebilecek mi? Ömer Eymen araya girdi. Top devam ediyor. Hiçbir şey yok. Yusuf Emre çizgide yakaladı. Yusuf Emre. Korner. Aferin Yusuf Emre. Skor altı beş. Yusuf Emre kullandı korneri. Yusuf Emre rövaşata denedi, olmadı. Ömer Eymen sol ayak denedi. Taca çıktı top. Çok güzel oynuyorsunuz. Aferin çocuklar. Skor altı beş. Ömer Eymen öne geçti. Tatil yaramış çocuklar size. Top, korn, taç oğlum.
Kaç kaç.
Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Yusuf Emre topu havaya kaldırdı. Yusuf Emre uzaktan bir vuruş. Avut. Yusuf Emre avut attı. Ömer Eymen şimdi oyunu başlatıyor tekrardan. Topu sektirdi. Yusuf Emre araya girdi. Taç atışını kullanıyor şimdi Ömer Eymen. Çok güzel bir vuruş olmadı. Skor altı beş. Yusuf Emre oyunu başlattı. Kimden? Senden mi Yusuf Emre? Aferin sana. Ömer Eymen.
Ya.
Ömer Eymen sağa çekti. Yusuf Emre araya giremedi ama avut.
Ne yapıyorsun ya? Ne, ne yapıyor?
Aferin Yusuf Emre. Ne yapıyor?
Aa, brrr diyor.
Tamam, uyarıyorum tekrardan. İkinci sarı kart vereceğim, bir sonrakine penaltı olacak.
Ya sakat vermedi ki.
Tamam işte veriyorum. Bir ilkini veriyorum. Bir daha yaparsam bir daha vereceğim. Yusuf Emre'ye sağından attı. Yusuf Emre hiçbir şey yok. Ömer Eymen yedi beş öne geçiyor.
Arkamdan kaydım da neyse.
Efendim?
Arkamdan kaydı.
Evet kaydı ama gelmedi. Yusuf Emre uzaktan denedi. Top taca çıktı. Aklını oyundan alma Yusuf Emre. Skor yedi beş.
Ya ne yapıyor ben sana?
Ömer Eymen uzaktan denedi. Sen de vuruyorsun. Niye <laughs> oğlum? Ya tutabileceğin topu niye kornere attın? Gel penaltı. Yanlış hareket yaptın. Skor yedi beş. Gereksiz yaptın onu çünkü. Ömer Eymen. Ömer Eymen'inki üst direk olsun, ver. Saymıyorum bu. Skor yedi beş.
Ömer Eymen üst direk denedi, olmadı. Başla şimdi. Yusuf Emre yedi beş geride oyunu başlatıyor. Yusuf Emre topu sektiriyor şu an. Yusuf Emre, Ömer Eymen taca çıktı. Yusuf Emre şimdi taç atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre çok güzel geçti. Avuta çıktı. Skor yedi beş. Ömer Eymen önde. Ömer Eymen. Ömer Eymen çok güzel bir çalım denedi ama geçemedi. Yusuf Emre taca çıktı.
Ya. Ya.
Taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi Ömer Eymen. Ömer Eymen çok güzel bir çalım denedi ama Yusuf Emre'ye takıldı. Yusuf Emre avuta attı.
Aa, yeter.
Efendim? Ne oldu? Ne oldu?
Yeter, yeter.
Bir şey yok ki. Ne oldu? Skor yedi beş.
Yeter.
Ne oldu? Ne oldu Yusuf Emre? Neden yatıyorsun ki? Skor yedi beş, hadi kalk. Ne oldu? Hiçbir şey yok. yedi beş. Ne oldu Yusuf Emre?
Böyle böyle ben aldım.
Ya atamadı ki onu zaten. Hadi kalk. yedi beş. Boşu boşuna vermedim ayrıca. Gereksiz yere dışarı attığın için verdim.
Yok.
yedi beş, aklını oyuna ver, çevirirsin. Ömer Eymen oyunu başlatacak ama rakibini bekliyor.
Sen de orada çok tutmaya çalıştı ya, onun için ver.
Yok, şu an veremem. Skor yedi beş. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen avuta attı. Skor yedi beş.
Hadi ya.
Yusuf Emre oyunu başlatacak ama kendine gelmesini bekliyoruz. Taç. Aklını oyuna verirsen.
Ne yapacağım?
Vermezsen ama olmaz ki. Yusuf Emre ne yapıyorsun oğlum? Gel Ömer Eymen, bir tane daha penaltı kullan, belki kendine gelir.
Yapamıyorum ki ben şu an.
Gel.
Yok.
Ha, geç.
Yapmayacağım ya.
Üst direk. Ömer Eymen penaltı olmadı. Top Yusuf Emre'de. Ha, özür dilerim, yok Ömer Eymen de doğru. Skor yedi beş. Ömer Eymen oyunu başlatıyor şimdi. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Gel bir penaltı daha. Üst direk.
Ya hadi artık ama ya.
Ömer Eymen olmadı. Ömer Eymen. Yusuf Emre'ye bir çalım. Uzaktan denedi, olmadı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Çok güzel bir çalım. Yusuf Emre sol ayak denedi. Top avuta çıktı.
Ömer Eymen oyunu avut atışıyla başlatıyor. Çok güzel bir bacak arası. Yusuf Emre. Korner. Aferin Yusuf Emre. Bak penaltıyı hak ettin şimdi. Bu çok güzeldi bir hamleydi. Ver penaltı. Gel. Üst direk sana da. Yaptığın müdahale çok güzeldi. Bacak arasını yemiştin çünkü. Skor yedi beş. Yusuf Emre olmadı. Yusuf Emre kendine gel oğlum. Hadi. Ömer Eymen. Yusuf Emre. Oyunla o, oğlum aklınızı oyundan kopardığınızda oyunu kaybediyorsunuz. Bunu biliyorsun. Bir olgunluk göster ya. Skor yedi beş. O ne ya?
Öyle atmaya çalıştım.
Out. Ne oldu? Bir anda size nazar mı değdirdim ya? Yusuf Emre.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel.
Abone kayıyor ya.
Tamam foul ama gel penaltı ver. Foul. Niye sen kalkıp rakibine bağırıyorsun?
<laughs> Bilerek yapıyor çünkü.
Foul. Foul. Yusuf Emre yedi altı. Bak sol ayak kullanmana izin verdim Yusuf Emre. Skor yedi altı. Ömer Eymen fol atışını kullanıyor. Ömer Eymen sekiz altıya getirdi skoru. Yusuf Emre sağından attı. Avuta çıktı ama aferin, süperdi Yusuf Emre. Süper. Aferin. Bak. Aferin Ömer Eymen, işte bu. Yok penaltı vermiyorum. elli tane penaltı verdim. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre sekiz yedi. Skor sekiz yediye geldi. Ömer Eymen. Ömer Eymen çok güzel bir şekilde geçti. Gole gidiyor. Geri çekti. Top çıkmadı. Yusuf Emre'den dönen top Ömer Eymen avuta attı. Skor sekiz yedi. Yusuf Emre. Top Yusuf Emre'den taca çıktı. Aferin, bak kendinize geldiniz. Taç atışıyla Ömer Eymen oyunu başlatacak şimdi. Ömer Eymen taç atışını kullanıyor. Sağından attı. Bir şey yok. Top Yusuf Emre'de kaldı. Yusuf Emre gole gidiyor. sekiz sekiz.
Oynuyor.
<laughs> Aferin, güzeldi ama vurabilirdin orada bir de. Yusuf Emre alamadı. Ömer Eymen. Yusuf Emre araya girdi. Avut. Aferin Yusuf Emre, bak kendine geldin. Ömer Eymen. Skor sekiz sekize geldi. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Geçti Ömer Eymen'i. Gole gidiyor. Sağa çekti. Yusuf Emre avuta attı. Yürüyerek oynamayın oğlum şu oyunu ya. Bu ne ya?
Niye?
Oynamıyorum.
Ömer Eymen. Skor sekiz sekiz. Gökkuşağı denedi, geçemedi. Top Yusuf Emre'de kaldı. Top taca çıktı. Taç atışını kullanıyor. Yusuf Emre hızlı kullandı. Çok güzel bir gol. dokuz sekiz. Yusuf Emre dokuz sekiz öne geçti. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Bir çalım daha derken atamadı. Korner.
Kendim başlayabiliyor mu?
Başla. Kendin de başlayabilirsin. Skor dokuz sekiz. Ömer Eymen. Yusuf Emre çok güzel araya girdi. Ömer Eymen atamadı. Top şimdi Yusuf Emre'de. Yusuf Emre dokuz sekiz önde. Geçti Ömer Eymen'i. Ömer Eymen bir çalım. Döndü, topu aldı. Ömer Eymen çalımını atamadı. Yusuf Emre. Ömer Eymen avut. Yusuf Emre dokuz sekiz öne geçti. Ömer Eymen'e çalımını attı. Gole gidiyor. Ömer Eymen çok güzel bir gol ve ona sekiz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Ömer Eymen?
Bunun altı geldi.
Ne geldi?
Ya bunun altı.
Kramponun oraya mı geldi Yusuf Emre?
Ben görmedim.
Gel şimdi Yusuf Emre. İkiniz de izlediniz. Fol mü? Gol mü?
Bence foul.
Sence?
Foul.
Fol mü?
Foul.
Öyle fol olur mu ki? İkiniz de topa vuruyorsunuz.
Ne? Kime? Bana. Ne? Ben ne yaptım ona?
Ha?
O bana kaydı, bir de ona gol verecekmişim.
Yo, ben ikinize de vermiyorum. Gol geçerli oğlum. O normal futbolda olabilecek bir şey bu. Fol yok ki orada. İkinize de yok.
Var.
Efendim?
Var.
Nasıl var?
Evet.
Yok ki ama.
Var.
Nasıl var? Sen kayıyorsun. Top gidiyor, gol oluyor Ömer Eymen. Evet.
Evet.
Skor dokuz sekiz. ona sekiz oldu. Normal şartlarda maç bitti.
Tamam. Tamam.
Efendim?
Tamam bitsin.
Kabul mü? Ha? Tokalaşın o zaman. Ömer Eymen aldığın maçı verdin oğlum.
Bir git.
Ha?
Sus.
Niye?
İşte.
Orada faul var aslında.
Nerede?
Orada.
Öyle faul olmaz ki ama.
Olur.
Nasıl olur?
Aslında bana faul olması gibi lazım çünkü gola gidiyorum. Yo, ben topa kayıyorum gayet de.
İkinize de faul yok bence ya. Ona sekiz. Çocuklar yani. O öyle faul olmaz Ömer Eymen. Vermezler onu. Gerçekten vermezler. Yani ben vereyim istiyorsan ama vermezler. Sana da faul yok Yusuf Emre. Sana da faul yok. Ona sekiz. Maçı benim gözümde sen kazandın ama. Ömer Eymen. Hı?
O ağlayarak kazandı.
Evet, biraz ağladı bu sefer Yusuf Emre. Yusuf Emre gel bakayım buraya. Gel buraya gel.
Gel.
Gel buraya. Niye oğlum yenilince ağlıyorsunuz? Ne zaman alışacaksınız ya ağlamadan oynamaya? Yusuf Emre, oyunu neden bozuyorsun?
Ne? Bozmuyorum.
Sen bozdun oyunu.
Ya bir git ya, sus.
Evet.
Abimi tutuyorsun.
Ben kimseyi tutmuyorum Yusuf Emre.
Tutuyorsun dedi.
Hayır.
Tutuyorsun.
Tutuyorum, o yüzden mi sen yeniyorsun? Aferin oğlum. Gel, tebrik ediyorum. Aferin sana. Gelin top sektirin bakalım rekorlarınızı geçebilecek misiniz?
Ben geçemeyeceğim.
Hı?
Ben geçemeyeceğim.
Neden?
Çünkü yüz beş.
Geçersin geçersin gel.